Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda yine Clio aracımızla birlikteyiz. Clio'nun biliyorsunuz sonradan bir Pioneer marka Mvh s520bt model teyp takmıştım. Teyp'te bir ayar var. Time A diye alignment mı artık öyle bir şey tam bilmiyorum. Zamanlama ayarı. Bu da nedir? Biliyorsunuz en yakındaki hoparlörün sesi bize en çabuk geliyor. Ama en uzaktaki hoparlörün sesi en geç geliyor. Bunun için hoparlörlerin bize olan uzaklıklarını santim santim girebiliyoruz. Şimdi bu videoda hoparlörlerin bize olan uzaklıklarını santim santim teybe bilgi olarak vereceğiz. İşlemcili bir teyp olduğu için atıyorum sağ arkadaki hoparlör en uzak olduğu için onun sesini bize ilk gönderecek gibi. Şimdi bunun için ben telefon uygulamasını kullanacağım. Hemen telefondan uygulamaya bağlanalım. Önce arabayı teybini açıyorum. Buradan da Bluetooth'umu açıyorum. Bluetooth'u açtıktan sonra Smart SYNC diye bir program var. Bunu da açıyorum. Zaten şu an teypte bakın Bluetooth logosu gözüktü. Teypte de bakın bu şekilde gözüküyor. Şimdi hemen ana üniteye bağlanmak için bildirimler geldi. İşte arabayı kullanırken kullanmayacağım falan carçurt. Tamam diyoruz. Buradan ayarlar. Ses. Ses geliyorum. Gelişmiş ayarlar. Evet. Bakın burada sürücünün sol önde oturduğunu gösteriyor. Bakın front left yani ön sol hoparlörün bana olan uzaklığı. Tıklıyorum. Bakın burada kaç santimse o kadar santimi gireceğiz. Şimdi metreyle ölçüyorum. Tabii ki kulağımı baz alacağım. Kulaktan müziği dinlediğim için. Şöyle hoparlörün ortasına kadar denk getiriyorum. Şöyle doğru sürüş pozisyonunda. Kaç santim baba?
100.
100. Tamam. 100 santimi kulağım da biraz daha geride olduğu için bakın 105 santim yapıyorum ve sol ön hoparlörümüz bitmiş oldu. Şimdi sağ ön hoparlörü bu şekilde yapacağım.
Ver metreyi.
Tutabilir misin baba ucuna doğru? Evet bakın hoparlörden şöyle kafama kadar kaç santim baba?
130.
130. Doğru mu?
Hı hı.
Tamam. Şimdi buradan da bu sefer sağ ön hoparlörü 130'a ayarlıyorum. Bakın 130 santim. 132,5 olsun bu da. Çünkü kulağım burundan biraz daha geride ya. 135 santim olsun. Şimdi sol arkaya yapmamız gerekiyor. Bakın sol arka normalde 82 santimde gözüküyor. Arkası en az 1,5 metre var. Bakalım kaç çıkacak.
Hemen ölç. Dur. Geçeyim şuradan kapıyı.
Vallahi nasıl istersen ya.
Dur. Tut bakayım sen şunu.
Tamam. Şimdi babam yardımcı oluyor sağ olsun. Arka koltuğa geçti. Bakın hoparlörden kulağıma kadar olan mesafe kaç santim baba?
Bir dakika. 140.
140. Tamam.
Onu da yaz.
Bakın 82,5'muş. Bunu da 140 yapıyorum.
Böyle tek tek arttırıyoruz. Bakın 140 santim, bunu da ayarladık. Tamam.
Şimdi sağ arka.
Şimdi sağ arkaya geçiyoruz.
Ver metreyi. Şöyle.
Kaç santim baba?
O da 150 yap onu da.
Tamam. Bakın bu da 130'muş.
155 yap hatta.
Bunu da 155 yapıyorum. Evet. Bitti. Sonra geri gelip bunu kaydet diyorum. Ses ayarları 1'e kaydet diyorum. Ve şu an ses ayarlarımız kaydedildi. Hemen bakalım gelişmiş ayarlardan. Bakın 155, 130, 130 bütün ayarlarımız doğru. Subwoofer'ın uzaklığı kaç santimdir baba sence?
Hemen ölçelim.
Bagajdaki nasıl ölçeceğiz?
Tamam, şuradan
Gerçi
şuradan bak, ver bakayım metreyi ver.
herhalde geri vites lambasının altında mıdır diyelim.
Biraz daha ilerisi. Şuradan buna bir 30 santim daha koyu. Kaç buradan? 100, 180.
Tamam. Bakın buradan da subwoofer 155, 157 santimmiş. Bunu da 180 yapıyorum.
180 yapalım.
Evet, şu an bütün hoparlörlerimizin bize olan, yani kulağıma olan uzaklıklarının ayarını yaptım. Bunu da yine kaydet diyorum.
Göster bana.
Ve bu kadar basit. Time ayarı, bakın TA özel yazıyor. Bu ben kendi kişiselleştirdiğim için bu şekilde bir özel ayar. İşte burada frekans kesimleri, koltuğun oturuş pozisyonu falan her şey yazıyor. Dediğim gibi bu şekilde müzik kalitesini arttırabiliyorsunuz. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Time ayarı bazen nasıl yapılıyor falan diye sorular geliyor. Veya daha önceki videolarımda teybin ayarlarında gösterdim bu şekilde yapılıyor diye. Gösterememiştim uygulamalı olarak. Bu videoda bu ayarda bu kadardı. Dediğim gibi kısa bir video oldu, bilgilendirici. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şimdi bu ses gecikmesinin farkın olup olmadığını anlamak için de bakın TA off, yani ses gecikmesini burada kapattım. Bir daha bastığım zaman da özel, yani benim ayarlarıma gelecek. Bir deneyelim bakalım. Bunda fark var mı yok mu? Bundan sonraki sesleri sizlere paylaşamayacağım. Ben müziği dinlerim ama müziği sizlerle paylaşamam. Çünkü telif hakkından dolayı biliyorsunuz. Hemen direksiyon kumandamızdan Bluetooth'a geçelim. Güzel bir güllü açalım. Ben müziği dinleyeceğim. Size mukayese için fark olup olmadığını şimdi söylerim. Evet, denedim, dinledim. Yani afaki bir fark yok ama sürücü koltuğunda oturan için yani az bir miktarda olsa fark ediyor. Benim hissim sol ön tarafı biraz daha canlandırdı. Biraz daha böyle buradan daha çok ses geliyor gibi hissettim. Bilmiyorum, bu şekilde bir fark oldu. Olmasa da olur açıkçası. <laughs> Bu şekildeydi dediğim gibi. Görüşmek üzere.